Sevgili seyirciler merhaba, burası küfürsüz ve sakin haber, şeyh uçmaz mürit uçurur. Bakıyoruz ithal ama yerli, görüyoruz yabancı ama milli, iktidar. Yeni Türkiye'de basiretsiz milletin yoğun bakımın yürüyen hali, yurttaşın zombi kılıklı vatandaşın yeteneksiz gereksiz muhalefetin siyasetçileri sayesinde kudurmaya devam ediyor. İktidar uzun yıllardır olduğu gibi yeni Türkiye'yi seçimlere sayılı günler kala silkeleyerek sallamaya devam ediyor. Yeni Türkiye sallandıkça asrın iktidarı kendi yarattığı sarsıntıyı durdurmak için acı acı saplamaya devam ediyor. Deprem gibi iktidarla mutlu yeni Türkiye garip bir şekilde şükür etmeye devam ediyor. Sevgili seyirciler, burası fena halde follofoş acayip şekilde yalloş. A Haber, ben spikeriniz Refik Talip. En baş hamdolsun çok şükür şahlandık. Bu da oldu, dünyada bir ilke değil iki ilke birden imza attık. Eğitimde tarif edilemez biçimde dünyadan çok daha ilerideyiz. Tarımda öyle fena kalkınış yaşıyoruz ki yükselişimiz şahane, dünyanın zirvesine sıçradık. Adeta uçuyoruz bu gaz size. Biz doğal gaz bulana kadar yeter. Doğal gaz, petrol bulana kadar idare edin. A Haber'i izleyin, dünyadan haberiniz olmasın. Yeni Türkiye'de stressiz ve uzun yaşamın tek ve değişmez adresi A Haber. Lütfen televizyonu kapatın, hoşça kalın ve beklemede kalın.